Anlamıyorum.
Rahatmış. Ayakta zor duruyoruz. Duygusal değil, mantıklı davranmamız gerekiyor. Neler çektiğimi bilmiyor tabii.
Tamam İbrahim, sağ ol. Sağ ol.
Hoş geldin Çınar.
Hoş bulduk.
Bugüne bugün koskoca Osman Hamdi Bey tablosunun sahibiyiz. Nasıl? Güzel değil mi?
Çok güzel. Çok heyecanlandım ilk gördüğümde.
Ay, gazetelerde görünen karanlık, kasvetli bir şey. Nesi güzel anlamadım. Bir manzara resmi olsaydı salona asardık bari.
Dervişler karanlığı, kasveti aydınlığa yeğler. Mutsuzluğu mutluluğa. Ancak o zaman kıymet açığa çıkar.
Bugün hiç unutmayacağım. Onu ilk gördüğüm anı.
Allah Allah, altı üstü bir resim parçası oğlum. Niye etkiledi ki seni bu kadar?
Bir saniye, bir saniye. İcra memurları mı? Nereden çıktı icra memurları?
Zümrüt Hanım.
Ne var?
Sizinle görüşmek isteyen iki memur bir avukat var efendim.
Memur mu? Neredeler?
İçerideler efendim. Ekrem Bey ilgileniyor.
Ekrem ne oluyor?
Aa, sakin ol Zümrüt. Beyler icradan geliyorlar ama <laughs> isterseniz şöyle buyurun oturup konuşalım ha?
Gerek yok. Biz bir an önce işimize başlayalım. İzninizle.
Ha, tabii buyurun.
Hadi arkadaşlar.
Görüyorsun değil mi Lale? Ne kadar rahatım. Sonunda yalı da elden gidiyor.
Madem holdingi asmıyorsunuz, elimiz mahkum buraya yalıya asacağız.
Tabloyu buraya asmaktan neden çekiniyorsun ki bu kadar?
Oğlum üzerine adamın kanı sıçramış diyorlar. Gazeteler yazdı, okudum. Ahlım al alınmazdı ama aldınız.
Bu yalı için de öyle diyordun.
Evet ama her köşesine bir bir kurşun döktürdüm ben bu yalının. Kaç tane nefesi kuvvetli hoca okuyup üfledi.
Buna rağmen ben kaç defa hayalet gördüm bu evde.
Nerede?
Ya aman anne, inanma böyle şeylere.
Ben inanırım. Ah, o tabloyla birlikte intihar eden adamın ruhu da gelirse bu eve hiç şaşmam.
İhaleye girmekten niye son anda vazgeçip veda etti bu dünyaya? Belki bunu fısıldar bize.
Neden amca? Neden intihar etti Kemal Taşkıran?
İhaleyi alamayacağını anlayınca yaptı diyenler var ama ben buna inanmıyorum. İnsanı ayakta tutan şey maneviyatıdır.
Aman o tür insanlar da maneviyatı ara ki bulasın.
Onların da başka güçleri, başka silahları var anne.
Onların güvendiği dağlara kar yağdı. Hem batıyor diyorlar Taşkıranlar için.
Batıyorlar mı? Battılar. Çınar da bugün batan geminin malını aldı.
Yollarımız tekrar kesişti Şefik. Olayların bu noktaya gelme sebebini biliyorsun. Bana yardım etmek zorundasın.
Üzüldüm. Elbette elimden gelen yardımı yapmaya gayret ederim Zümrüt. Yalnız bunun için diğer konuyu hatırlatmana gerek yok.
Bu konuşmayı tamamen samimiyetine güvenerek yaptım Şefikciğim. Teminat konusundaki teklifimi düşünmeni rica ediyorum Şefikciğim. Beni kırmayacağını biliyorum. Çok sağ ol. Cevabını bekliyor olacağım.
Öf. Hayırlısıyla yolcu ettim avukatları. Gittiler. Tamam işte, geçti.
Şimdilik.
Şefik Bey bize can kurtaranlık yapacak mı peki? Teminatı verecek mi?
Henüz bir cevap vermedi ama adımın Zümrüt Taşkıran olduğu kadar eminim. Yardım edecektir.
En azından şu işbilir avukatlarını gönderdi de adamları başımızdan savdık.
Sonra?
Ya bırak sonrasını, ben şimdi neler oluyor daha onu anlamadım.
Babam bir bankadan kredi almış, o banka batmış. Biz de onlarla birlikte batıyoruz Keremciğim. Şimdi anladın mı?
Tabloyu sattım diye sakın bana kızmayın. Kapının önüne konulmamız an meselesi.
Hala mı aynı mesele? Ben çok sıkıldım. Dışarı çıkacağım biraz.
Kızım ak ortama. Unut olan biteni.
İşte bu Keremciğim. Hadi Lale sen de gel benimle.
Sen çık Yeşim. Benim canım zaten istemiyor.
Peki, keyfin bilir. Hadi öptüm o zaman hepinizi. Ciao. Geldiniz mi Beril? Birazdan oradayım.
Az sonra tatlı servislerini de yap.
Ben çıkıyorum. Bana söyleyeceğin bir şey var mı amca?
Yok Çınar.
Ah,
Çıkıyor musun Çınar?
Çıkıyorum. Bir isteğin var mı?
cevşenini unutmuşsun oğlum.
Unutmadım anneciğim. Bu gece takmayacağım.
Bütün gün televizyonlardaydın. Yarın muhtemelen gazetelerde de görürüz seni. Cevşeni de bırakmışsın. Adam akıllı içip eğleneceksin. Belli. Hadi bakalım şöhretin tadını çıkar.
Bizim yeğenimiz şöhret değil, şan peşinde.
Amcam haklı.
Sen gene de tak cevşenini, ne olur ne olmaz. Demlenirken usulüne uygun çıkarırsın. Oğlum bu seni kem gözden, kem sözden, musibetlerden korur.
Merak etme anne. Biz aşırıya kaçmaz, edebiyle eğlenmesini biliriz. Sahi seninkiler nerede hala?
Onların halı saha maçı var bu akşam.
Babadan yana şanslı velet. Kuzenim olmasa kıskanacağım. Allah muhabbetlerini bozmasın.
Aman damat bey o işe yarasın bari.
Yenge, lütfen. Bazen Mehmet'in yanında da yapıyorsun böyle şeyler. Kırılıyor.
Aa, ne varmış kırılacak? Ben bu aileye gelin geldiğimde sen el kadar çocuktun. Ayağımda sallardım seni, unuttun mu? Bir aileye iç güveysi damat olarak gelmeyi kabul eden her şeyi göze alır. Yani bunu da mı demeyeceğim?
Söylediklerin hoş değil anne. Halam haklı.
Bu gidişle görümcen de oğlun da seni konuşturmayacaklar İkbal Hanım.
Yeri geldiğinde hepimiz susmasını da bilmez miyiz? Necip Bey?
Yeşim Taşkıran değil mi bu?
Evet o.
Geçmiş olsun.
Yeşim Hanım. Yeşim Hanım.
Yeşim Hanım. Haciz şoku atlatıldı mı Yeşim Hanım?
Arkadaşlar lütfen avukatlarımıza sorun. Teşekkürler.
Yeşim Hanım.
Yeşim Hanım lütfen buraya bakın. Yeşim Hanım bir açıklama yapmayacak.
Yeşim Hanım.
Yeşim Hanım. Anasının kızı bu.
Anasının gözü olmasın.
Zümrüt Taşkıran'ın kızı olduğunu unutmayalım arkadaşım.
Selam. Ne haber? İyidir. Şeker.
Bana bir şal getir.
Peki efendim.
Bugün tabloyu görmeye gittiğimde babam sanki yanımdaydı.
Sen babanın ölümünü hepimizden daha ağır yaşadın. Her şey gözlerinin önünde oldu.
O felaket olmadan önce babamla tartıştığın şey neydi anne?
Daha önce de anlatmıştım. Babanın işleri zora girmeye başlamıştı. İhaleden çekilmesi için onu zorluyorlardı.
Bence aranızda geçen daha özel bir tartışmaydı.
Hayır. Baban ihaleden dolayı çok gergindi Lale. Aramızda hiçbir problem yoktu. Babanın veda sebebi o uğursuz ihaleydi.
Hadi abi. Efendim hayırlı olsun. Bugün büyük bir alışveriş yaptınız.
İyi akşamlar.
Lütfen bir açıklama yapın efendim. Lütfen Bey. Çınar Bey. Çınar Bey. Lütfen.
Çınar Ilgaz bu mu? Ta kendisi. Orijinali daha yakışıklıymış. Bütün piyasa peşinde. Ben piyasayı sollamasını bilirim. Hadi bakalım. Tam tipim.
Ne haber Çınar? İyi senden? İyi. Bütün gün televizyonlardaydın. Böyle olacağını bilseydim gizli alıcı gönderirdim. Boş ver. Böylesi daha iyi oldu. Diğer türlü de seni aldım bilinecekti nasıl olsa. Biliyorum ama gene de rahatsız oldum.
Merhaba. Ben Yeşim Taşkıran.
Memnun oldum.
Hayırlı olsun. Tablonun yeni sahibi oldunuz.
Evet. Öyle oldu.
Malum. Bize şans getirmedi o tablo.
Maalesef. Biliyorum.
Bakalım size ne getirecek.
Kısmet. Göreceğiz.
Belki bir gün davet edersiniz. Tabloyu yeni yerinde görürüm.
Bekleriz. Her zaman.
Oldu o zaman. Canım ne zaman isterse.